Ne zaman bitecek bu çile İstanbul'un trafiği böyle ya? Bir saatte gelemedik Göztepe'den buraya.
İstanbullu'nun çilesi trafik. Pandemi döneminde daha da katlandı. Öyle ki artık sadece mesai giriş çıkış saatlerinde değil, günün her saatinde yollar tıklım tıklım.
yüzde on kişi ben dedi, yani sosyal mesafe endişesiyle daha güvenilir olması açısından özel aracımı kullanmazken kullanacağım. Yani yaklaşık bir üç yüz elli bin ilave araç bir günde İstanbul trafiğine çıktı.
Trafik felç İstanbul'da. Her gün aynısı. Her gün farklı saatte geçiyoruz. Hep böyle.
Şu anda ne mesai giriş çıkış saatindeyiz ne de trafiğin zirve olduğu saatlerdeyiz. Saatlerimiz on iki on altıyı gösteriyor. Öğle vaktindeyiz. İstanbul'da trafiğin sadece akşam ve sabah saatlerinde değil öğle vaktinde de yoğunluğunu sizlerle paylaşacağız. Şu an burası Ataşehir. Buradan araca bineceğiz ve Bayrampaşa'ya, kanala gideceğiz. Normalde bu yol uzunluğu yarım saat falan sürmesi gerekiyor ama trafikle birlikte bakalım ne kadar sürecek.
Pandemi nedeniyle sokak kısıtlamaları devam ederken mega kentte trafik yoğunluğu gün be gün artıyor. Sebebi ise vatandaşların virüs nedeniyle toplu taşıma kullanmayı tercih etmemesi.
Kişiler tabii pandemiden dolayı toplu taşımayı kullanmadıkları için özel araçlarla e buna da katlanmamız lazım.
Yani biraz da bizde de, de kabahat var. Bir de tasarruflu olmamız lazım birazcık da. Biraz da tramvayla da kullanmalıyız, metroyu da kullanmalıyız herhalde.
Saatlerimiz on iki elliyi gösteriyor. Burası on beş Temmuz Şehitler Köprüsü. Hemen şöyle trafik yoğunluğunu göstereceğim. yüzde elli altı olarak görülüyor trafik yoğunluğu. Öğle saatleri olmasına rağmen hemen arkamda göreceksiniz trafik oldukça yoğun.
Trafik berbat. Çok kötü.
Öğle saatlerindeyiz şu anda.
Vallahi bir şöyle dedi, ben ta şeyden geliyorum, Çınarcık'tan geliyorum. Daha dört saat oldu buraya gel çıkalı.
Berbat, çok berbat. Herkes, herkes trafiğe çıkıyor. Herkes bak tek kişi arabayla gidiyor. Tek kişi arabayla.
Bizim acil yapmamız gereken toplu ulaşıma güvenilirliği artırmak. Tekrar o kaybettiği yolcuları toplu ulaşıma çekmemiz lazım. Bunu nasıl çekeriz? Toplu ulaşımın kapasitesini artırarak, toplu ulaşımın hızını artırarak.
Şu anda da saatlerimiz on üç otuz biri gösteriyor. Burası da Haliç Köprüsü. Burada da hemen arkamda gördüğünüz gibi trafik oldukça yoğun. Araçlar metrelerce kuyruk oluşturuyor.
Böyle rezalet olmaz arkadaşlar ya. Yani son altı aydır İstanbul trafiği içinden çıkılmaz bir halde.
Alıştık artık ya. Yani bağımlılık yaptı, öyle söyleyeyim.
Ne kadardır yoldasınız?
Bir saat oldu herhalde.
Evet, şu anda Bayrampaşa'ya geldik. Saatlerimiz on üç kırk altıyı gösteriyor. Normalde trafik olmasaydı yarım saatte gelecektik ama trafikli yolda tam bir buçuk saatte Ataşehir'den Bayrampaşa'ya geldik.
Uzmanlarsa toplu taşımanın yanı sıra bisiklet kullanımının trafiğe çözüm olacağı görüşünde.